Merhaba arkadaşlar. Birinci ünitemizin son konusundayız. Konut duaları ve anlamlarını da öğrenerek birinci ünitemizi bitirmiş olacağız. Arkadaşlar konut duaları konut 1 ve 2 olmak üzere iki duadan oluşuyor. İsterseniz öncelikle bir dinleyelim, daha sonra da anlamını söyleyelim.
اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونستهديك ونؤمن بك ونتوب إليك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك.
Anlamı: Allah'ım senden yardım isteriz, günahlarımızı bağışlamanı isteriz, razı olduğun şeylere hidayet etmeni isteriz, sana inanırız, sana tövbe ederiz, sana güveniriz, bize verdiğin bütün nimetleri bilerek seni hayır ile överiz, sana şükrederiz, hiçbir nimetini inkar etmez ve onları başkasından bilmeyiz, nimetlerini inkar eden ve sana karşı gelenleri bırakırız. Şimdi arkadaşlar diğer konut duasına geçiyorum. Onun okunuşunu dinleyelim.
اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك بالكفار ملحق.
Anlamı: Allah'ım biz yalnız sana kulluk ederiz, namazı yalnız senin için kılarız, ancak sana secde ederiz, yalnız senin için çabalarız ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya çalışırız, İbadetlerini sevinçle yaparız, rahmetinin devamını ve çoğalmasını dileriz, azabından korkarız, şüphesiz senin azabın kafirlere ve inançsızlara ulaşır. Evet arkadaşlar, konut duaları bu şekildedir. Konut dualarını mutlaka anlamlarıyla birlikte ezberlemeye çalışın. Şimdi geldik ünite değerlendirelim. Arkadaşlar şimdi size burada okuyacağım sorular sizin videolarımı baştan sona kadar izlediyseniz cevaplayabilmeniz gereken sorular. Eğer bu soruları cevaplayamıyorsanız mutlaka o dersin, o konunun videosunu bir daha açıp tekrar dinleyin ve o şekilde cevaplandırmaya çalışın. İlk sorumuz, Allah'ın neden peygamberler gönderdiğini açıklayınız.
İkinci sorumuz peygamberlerin özelliklerini açıklayınız. Üçüncü sorumuz ilahi kitapları ve gönderildiği peygamberleri yazınız. Dördüncü sorumuz Kur'an-ı Kerim okumanın önemi hakkında kısaca bilgi veriniz. Bu ünite sorularını kendi kendinize evde cevaplandırın. Dediğim gibi yapamadığınız bir soru olursa da hemen videosunu açıp tekrar izleyin. Şimdi test sorularımıza geçelim. İlk sorumuza başlıyorum. Allah tarafından insanları doğru yola ulaştırmak için görevlendirilen kişilere ne ad verilir? Arkadaşlar bu soruyu defalarca söyledik. Allah tarafından insanları doğru yola ulaştırmak için görevlendirilen kişilere peygamber denir. Cevabımız A seçeneği olacak. İkinci sorumuz, peygamberlerle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. İlk peygamber ve ilk insan Hazreti Adem'dir. Doğru. B. Allah her topluma peygamber göndermiştir. Evet, bu da doğru. C. Son peygamber Hazreti Muhammed'dir. Evet arkadaşlar, bu da doğru. D'ye baktığımızda tebliğ peygamberlerin doğru olmasıdır. Hayır, tebliğ peygamberlerin Allah'tan aldıkları emirleri insanlara dosdoğru bir şekilde ulaştırmasıdır. O yüzden cevabımız D seçeneği arkadaşlar. D yanlış olacak. Tebliğ neymiş? Allah'tan aldıkları emirleri insanlara ulaştırmaları. Diğer sorumuza geçelim. İlk ve son peygamberler hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? İlk peygamberimiz biz biliyoruz ki ilk insan olan Hazreti Adem'dir. Son peygamber ise Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hazreti Muhammed'den sonra bir peygamber gönderilmeyecektir. O yüzden cevabımız B şıkkı. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi peygamberlerin ortak özelliklerinden biri değildir? A. Ticaretle uğraşmak. Bu peygamberlerin ortak özelliği değildir arkadaşlar. Bütün peygamberler ticaretle uğraşacak gibi bir kural var mıydı? Hayır, yok. Diğerlerine de bakalım. B. Doğru ve dürüst olmak. Evet, peygamberler doğru ve dürüst olmak zorundaydı. Ortak özellikleri. C. Akıllı ve zeki olmak. Evet, bu da var. Peygamberlerin özelliklerini sayarken hepsinden bahsettik. D. Güvenilir olmak. Tabii ki bu da peygamberlerde bulunması gereken özelliklerden birisi. O yüzden cevabımız A. Ticaretle uğraşmak. Son sorumuza geçelim. Yukarıda anlatılan özellik peygamberlerin özelliklerinden hangisidir? Bir topluma önderlik etmek, insanları eğitip güzel davranışlara yönlendirmek zor bir iştir. Böyle zor bir görevi yerine getiren kimselerin akıllı ve zeki olmaları şarttır. Arkadaşlar, peygamberlerin akıllı ve zeki olmasına biz fetanet diyoruz. Yani cevabımız Denizli fetanet olacak. Evet arkadaşlar, bu konumuzda ilk ünitemizde böylelikle bitirmiş olduk. İkinci ünitemizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.